Evet, bir önceki dersimizde veri tipi dönüşümlerini işlemiştik. Bu dersimizde veri tipi dönüşümleriyle ilgili bir uygulama yapalım. Evet, uygulamada x eşittir kısa kenar, y eşittir uzun kenar olarak kısa kenar ve uzun kenar boyutu verilen bir dikdörtgenin alan ve çevresini hesaplamamız istenmiş. Dikdörtgenin alanı x çarpı y formülüyle, e, çevresi ise iki çarpı x artı y formülüyle bulunuyordu. Peki biz bu alan ve çevre formülünü bulmak için e, ne yapabiliriz? Öncelikle bizim bir dikdörtgeni e, hesaplatabilmek için x ve y değişkenlerine ihtiyacımız var. Biz bu x ve y değişkenlerini kullanıcıdan alalım. X ve x değişkenini ve y değişkenini kullanıcıdan almak için input fonksiyonunu kullanmamız gerekir. Input fonksiyonunu açtıktan sonra tırnaklar içerisinde bir diyelim ki kısa kenar uzunluğu. Bunu girmesini bekliyoruz kullanıcıdan. Y'de ise e, uzun kenar uzunluğunu girmesini bekliyoruz. Biz bu işlemleri yaptığımız zaman e, şu şekilde göstermek gerekirse kullanıcı artık buraya bir rakam girebilecektir. E, ve bunu artık program e, x ve x değişkenine ve y değişkenine otomatik olarak atacaktır. Peki bundan sonra bizim hesaplamamız gereken dikdörtgenin e, alanı ve dikdörtgenin çevresi. X değişkenimizi aldık, y değişkenimizi de aldık. Bunları aldıktan sonra dikdörtgenin alanını hesaplayalım. Alan diyelim. E, x çarpı y olsun. Çevre diyelim. Bunu da tabii Türkçe karakter kullanmayacağız. Çevre diyelim. iki çarpı x artı y olacak. E, bu şekilde çevreyi de hesaplattıktan sonra biz artık e, print ile alan ve çevre değişkenlerini yazdırabiliriz. Bunları yazdırmaya kalktığımızda karşımıza böyle bir hata gelecektir. Tabii ki de e, şu hata e, bizim için e, sintaks hatası. Şurada çarpı işaretini koymadığımız için bunu tekrardan çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi hata kalmıyor. E, bu burada artık e, uzun kenar ve kısa kenarı girebiliriz. Öncelikle C T R C yapıp programı durduralım. C L S'ini temizleyelim ve tekrar çalıştıralım. Kısa kenar uzunluğumuz üç olsun. Uzun kenar uzunluğumuz ise dört olsun. Burada bir hata alırız. Neden? Çünkü string veri tipinde bir tanımlamamız var. Yani bu tanımlama nereden geliyor? X ve Y'den geliyor. Kullanıcı üç veya dört giriyor. Fakat bunu program string olarak algılıyor. Bunu string olarak algılamasının tek nedeni inputlardır. Inputlar e, varsayılan olarak string değerler alır.
Ve bir string değer aldığında string bir ifadeyi biz matematiksel, matematiksel işlemlere e, sokamayız. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmak için tip dönüşümlerinden faydalanmamız gerekecek. Biz e, artık e, x ve y değişkenlerinin input'una bir çevirme yapmamız lazım. String tipi float veya integer değere dönüştürmemiz gerekiyor. Bu durumda e, yapmamız gereken, kullanıcının virgüllü e, değerler girebileceğini de düşünürsek float'a çevirmek olacaktır. E, aynı zamanda y değişkenine de aynı şeyi yaparsak burada iki değeri de kullanıcıdan float bir şekilde almış olacağız. Burada bu işlemi artık yapmaya kalkıştığımızda C L S ile ekranı temizleyip tekrar çalıştırdığımızda buraya üç, şuraya da dört bilgisini girdiğimiz zaman e, alan bilgisinin on iki, çevre bilgisinin ise on dört olduğunu göreceğiz. E, hesapladığımızda da aynı sonuçları veriyor. E, peki biz bu alan bilgisi ve çevre bilgisini dümdüz yazdırmak yerine biraz süsleyip başlarına e, bir string ifade koysak, mesela alana alan desek ve e, şuraya bir artı ile, hatırlarsınız ki boşlukta koyabiliyorduk biz artıları kullanarak, e, alan desek ve şuraya da bir çevre desek ve bunların ne olduğunu programa belirtsek daha güzel olacaktır. E, bunu yaptığımızda bakalım neyle karşılaşacağız. C L S deyip ekranı temizledikten sonra çalıştıralım. Kısa kenar uzunluğunu girmemiz istendi. üç girdik. Uzun kenar dört. Evet, bir hata aldık. Hatamızın sebebi ise string bir ifade float bir ifadeyle birleştirilemez. Yani burada biz string bir ifade tanımlamış oluyoruz ama girdiğimiz değer, yanına ekleyeceğimiz değer bizim için bir float bir ifadedir. Bu float ifade ile string ifadeyi birleştirmemiz mümkün değil. Peki bunu sağlamak için ne yapacağız? Önceden float'a çevirdiğimiz ifadeyi burada tekrardan string bir ifadeye çevirdiğimiz zaman bu şekilde bizim sorunumuz ortadan kalkacaktır. Burada da str yazdığımız zaman artık biz iki string veriyi, iki string veri tipindeki bilgiyi birleştirebiliriz. Bu durumda tekrardan C L S yapıp çalıştırdığımızda ise artık üç ile dördü gerekli işlemlere tabi tuttuğumuzda biz bu şekilde konsolumuza e, gerekli bilgileri yazdırabiliyoruz.